I'm the brother who you, I'm the brother who you, trying to kill my crew.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Utku ile beraber ne yapacağız Utku? Video çekeceğiz. İkimiz de video çekeceğiz. İkimiz de kanallarından video çekeceğiz arkadaşlar. Minecraft Parkur serisinin yeni bir bölümüyle karşı hoş geldiniz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bir saniye arayıp like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi Minecraft'a giriyoruz. Hemen girelim. Ben diğer odaya geçiyorum, tamam mı Utku? Birlikte oynarız. Ben gidiyorum. Ya da ben burada oynayayım çünkü birileri var. Neyse arkadaşlar, ben burada oynayayım. Şimdi Creator'dan alıyorum TP parkuru. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduruyorum hemen, sonra sizin karşınıza, sonra sizin işte karşınıza geleceğim, hemen durduruyorum.
Tamam.
Arkadaşlar geldik, şimdi ikimiz kanaldan video çekiyoruz. Değil mi Utku?
Evet. Şey. Ben hemen gidiyorum.
Arkadaşlar hemen ben Survivor alayım TP parkuru. Çok fazla konuşmuyorum videodayken.
Hı.
Birlikte oynarız.
Ne oluyor?
TP parkur diye bir parkur yükledim bu arada. Arkadaşlar siz yükleyebilirsiniz MCP Master'dan.
Tamam, sen saklandın.
Hemen play'e basıyoruz. Ve giriyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla garip bir şey girdim. Öyle ne oldu?
Arkadaşlar bu parkuru yani beğendiyseniz like atabilirsiniz.
Hemen girelim.
Like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Utku'yu da.
Arkadaşlar ikimizin kanalına da like atarsanız çok mutlu oluruz.
Bu ne ya? Abi. Parkur böyle mi başlıyor?
Bir saniye ben bulurum. Saniye.
Abi enşi köpür veriyor bize. Hepsini yiyeyim la. Dur sesini açayım biraz.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Abi iksir de veriyor.
Ya.
Kötü mü? Arkadaşlar hemen videoyu bir dur.
Durdurma.
Neyse tamam, durdurmuyorum. Neden ki?
Evet. Bu ne?
Oğlum güzel ya, kötü mü?
Kan neredesin sen?
Sen neredesin ki?
Tamam.
Aynı yerden başlayacak oğlum.
Bana ışınlansana.
Al doğru, ışınlanayım hemen. İzledim seni.
Başlıyor. Bu arada.
Evet.
Parkurda çok iyiyim.
Kendini övme.
Hiçbir şey göremiyorum.
Abi boşluk var ya, çok zor. Abi bu ne? Havada bir şey var. Öldüm ya. Eşyalarım gitti. Ha, gitmedi.
Arkadaşlar bu parkura like bombası gelsin. <laughs> Yani like bombası gelir mi bilmiyorum. Yani kanala yeni başladığımız için çok fazla like geleceğini sanmıyorum ama yine de like atın siz.
Arkadaşlar like atmayı gerçekten unutmayın. Ben de.
Ben de öyle. Abi geçilmiyor ki ya. Nasıl geçiyor?
Sen nerede ölüyorsun ki?
En başta.
Arkadaşlar bana
Mala.
Hani geçmiyordu?
Allah ekber. Abi hemen tavanda da şey var işte. Tavana çarpıyor kafa. O çarpmadı. Vay canına. Bana.
Ben meşale aldım. Hiçbir şey görmüyorum. Arkadaşlar ya şaka şu.
Sen bir yere checkpoint yap.
Yapma.
E yap ya.
Ah.
Abi öyle kötü oluyor. Bak bak geri düştük.
Yapmayacağım. Ne yapayım? Sen yap, ben ne dedim?
Tamam ben yapıyorum.
Ne?
Para düştü oğlum.
Arkadaşlar böyle bir şey geldiği için özür dilerim.
Para düştü. <laughs> Havadan para yağıyor. Bravo. Arkadaşlar
Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben mi daha iyi parkurda? Ben mi iyi yoksa Kaan mı?
evet arkadaşlar yazasınız iyi olur. Şu an öndeyim parkurda ama kendini dövme bak.
Kardeşim.
Geldim.
Düşecekler mi?
Utku yazacaklarını biliyorum arkadaşlar. Kimse beni
Yani. O zaman ne yazarlar? Olduğunu. Parkurda kötü olduğunu yazmayacaklar ya.
yazmayacaklar.
Niye yazmayacaklar?
Kimse yazmayacaklar ki. Belki de iyi.
Arkadaşlar şaka yapıyorum da bu ne?
Of ya.
Burası çok saçma.
Aynı yerde yanıyor. Çok kötü. Neyse arkadaşlar. Abi ya. Of.
Arkadaşlar hırs yaptırmışım böyle. Düştüm. Neden düşüyor benimki? Tamam.
Bende de düşüyor. Utku, video diyeceğim bir şey var mı benim videom?
Like atın.
Ha.
Benimkine de.
Utku Bayram videosu, Utku Bayram kanalına like atabilirsiniz arkadaşlar. Kanalı Utku Bayram. 4 abonesi var onda. Biz yeni başladık aslında.
Arkadaşlar ben durdurup geliyorum hemen.
Arkadaşlar ben de durduruyorum.
Ben şimdi devam ediyorum.
Arkadaşlar ben de devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir yandım gene. Yani burayı bir türlü geçilmiyor. Nasıl bir artık parkursa kim yaptı acaba?
Tamam. Aa, orada zıplanmıyor.
Yeni mi öğrendim? <laughs>
Ben zıpladım ama.
Al işte.
Ne diyorsun sen? Biraz yavaş. Çünkü hep yeni. Neyse.
Biz burayı bir geçemedik ha.
Bölüm var ya, al işte bak. Orada yandım işte.
Aa! Arkadaşlar ben burayı saymıyorum. Tekrar uçarak geliyorum.
Gelmeyeceksin, hayır.
Kaan benim tuşa bastım. Tamam mı? Zıplamadı. Ondan dolayı ben geri geliyorum şuraya.
Nereye?
Buraya.
Çok.
Burası kolay bir yer.
Ben oraya geldim. Bak sen de düştün.
Oğlum sen beni lanetledin Kaan.
Sus ya.
Evet.
Sus. Aa, arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Oraya gelince söylerim, gelirim size. Arkadaşlar videoya geri geldik.
Merhaba arkadaşlar. Bugün parkur yapacağız.
Evet, Utku'yla parkur yapacağız arkadaşlar. Burada arkadaşlar Utku'nun kanalına abone olabilirsiniz. Bence parkur yani. Arkadaşlar nasıl parkur yapıyorlar ya?
Tamam ben checkpoint koyacağım.
Ben sana koy dedim zaten. Sen koymadın ki.
Tamam ben koyacağım ha.
Tamam sen koy ya, ne olacak?
Arkadaşlar checkpoint koyacağız.
Abi çünkü bir yere geçtim la.
Ha işte şansı.
Ben mi?
Evet.
Her şey şanstan ibaret değil arkadaşlar.
Ne kadar şanslısın ya. Oraya geçmek imkansız çünkü.
Biliyorum ama geçmişim nasıl oldu?
Ben de zıplanmıyor. Wow, ben de zıplanmıyor da. Burada checkpoint koyacak bir yer yok.
Arkadaşlar gece görüşü açtım, çok güzel oldu.
Hileciye bak ya.
Oğlum bu hile mi? Sen de aç.
Bende var sanki.
O zaman benim telefonumda nasıl yapıyordun? Sen kendin parkurdayken.
Ama bak bende bu kadar şey var. Sende daha fazla şey var.
Sen beni mi vurdun?
Ha çok vurdum ha.
Bir şey beni itti abi. Durup dururken ben oraya gelemem.
Ne yapayım gel.
O benim başım boş ama. Çok sıkıcı. Orası çok basit. Gece görüş hileci değil bu arada arkadaşlar, söyleyeyim size.
Ben göremiyorum ama söyleyeyim.
Tamam ya, ne yap?
İlla. Ha ben de alıyorum.
Tamam al, bir alma mı dedim. Videoda da kavga etmeyelim ya. Sesi olun. Arkadaşlarım susmayın. Arkadaşlar kusurumuza bakmayın. Biz hep kavga ediyoruz.
Az önceki parkurumuzda sende de oldu değil mi? Düştün.
Evet.
Ben de düştüm.
Ben tutundum ben. Tutundum, çıkmaya çalışırken düştüm.
Ha, geldim arkadaşlar. Ha, ya.
Ya zıplama ya.
Hız.
Zıpla şurada. Zıpla artık, zıpla zıpla.
2 dakika gece yapıyorum ben, şurada şey yapayım. Checkpoint var ya. Arkadaşlar. Hemen ben gece yapıyorum şu.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın da ben oraya uçarak geliyorum çünkü beni kontrol edilmiyor.
Sen şey uçarak geliyorsun. Ben sana ne diyeyim ki?
Kan şurası bak ne oldu biliyor musun? Bir saniye arkadaşlar, videoyu durduralım.
Ben de duruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geri geldik. Çok uzun video olmasını istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de böyle karşınıza geldim arkadaşlar. Bu parkuru beğendiyseniz like olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bye.